Herkese merhaba. Son yıllarda kadın istihdamına yönelik haberlere çok sık rastlıyoruz. Toplumsal hayatta kadınların erkeklerle eşit bir şekilde istihdam edilmesine yönelik politikalar ve çabalar kamuoyu desteğinin yanı sıra devletin ve hatta Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası gibi evrensel kurumların, organizasyonların maddi manevi desteğiyle daha popüler hale geliyor. Her ne kadar bu kulvarda henüz gelişmiş ülkeler seviyesinde olmasak da özellikle Borsa İstanbul'da işlem gören kurumsal firmalar kadınlara yönelik pozitif ayrımcılığı bir politika haline getirmiş durumda. İşte bu videoda bu alanda son 3 yılda inanılmaz başarılara imza atmış bir fondan bahsedeceğiz. Fonumuzun adı İş Portföy'ün İşte Kadın Hisse Senedi Yoğun Fonu. Fonumuzun kodu IHK arkadaşlar. Kodlayalım. Iğdır, Hatay, Konya. İş Portföy İşte Kadın Hisse Senedi Yoğun Fonu. Fonumuzun şu anda 1 Haziran 2024 itibariyle TEFAS sistemindeki son fiyatı 12 lira 85 kuruş. Fonun toplam değeri 2.6 milyar TL'yi geçmiş durumda, 2.7 milyar TL'ye doğru koşuyor. Fonumuzun yatırımcı sayısı 49.563 kişi arkadaşlar. Fonun son bir aylık getirisi %12'den fazla, son 3 aylık getirisi %37'ye yakın, son 6 aylık getirisi %65 olmuş neredeyse ve son 1 yıllık getirisi de %219'dan fazla. Yani bir yıl önce 100 bin liralık bir maliyetle bu fondan alanın şu anda 319 binden fazla bir getirisi olmuş durumda. Fonumuzun 3 yıllık fiyat grafiğine bakalım. Bakın 3 yıl önceye gidiyoruz. Haziran ayları 2021 dönemi. Fonun fiyatı 97 kuruş seviyesinde. Yani 1 liradan daha ucuz. Şu anda geldiği noktada 12 lira 85 kuruş arkadaşlar. 3 yılda 12 kat, yaklaşık 13 kat bir fiyat artışı söz konusu. Fonun toplam değerinin 2.7 milyar TL'ye ulaşmak üzere olduğunu söyledik. Bakın burada Nisan'dan Mayıs'a geçerken çok yüksek diyebileceğimiz bir artış söz konusu fonun toplam değerinde. Bu değerin yatırımcı sayısının artmasından geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü yatırımcı sayısı da bakın Nisan'dan Mayıs'a geçerken artmış. Fakat toplam değerin büyüklüğü daha çok artmış. Bunun sebebi de fonun iyi yönetilmesi arkadaşlar.
Fonumuzun toplam değerinin en az %80'i devamlı olarak kadınların istihdam ve yönetimde söz sahibi olmalarını destekleyen yerli şirketlerin ortaklık paylarına yatırılır. Fonun temel stratejisi bu arkadaşlar. Yani Borsa İstanbul'da işlem gören ve kadınların istihdam ve yönetimde söz sahibi olmalarını destekleyen şirketlere yatırım yapıyor. Varlık dağılımına bakalım. En az %80 dedik. Şu anki konumu itibariyle %92'den fazla hisse senetlerine yatırım yapıyor. Fonun bir kriteri var arkadaşlar. Bakın iç tüzüğünde, fonun iç tüzüğünde 3 tane madde var. Bu 3 tane maddeden en az ikisini taşıyan Borsa İstanbul şirketlerine yatırım yapıyor arkadaşlar bu fon. Bunlara bakalım. Birincisi yönetim kurulunda en az bir kadın üye bulundurma. İkincisi yönetiminde karar verici pozisyonda kadın yönetici bulundurma. Üçüncüsü Koç Üniversitesi Toplumsal Cinsiyet ve Kadın Çalışmaları Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin danışmanlığı kapsamında oluşturacak diğer halka açık bilgileri içeren kriterleri sağlama. Yani arkadaşlar Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin ortaklık paylarına yatırım yapması için bu fon bu üç kriterden en az ikisinin karşılanması gerektiğini söylüyor. Yani o şirketlere yatırım yapacağım diyor. Peki son zamanlarda bu fon hangi şirketlere yatırım yapmış ona bakalım. Bakın en büyük pozisyonu Turkcell'de, Migros'ta, Garanti'de, Mavi Giyim'de ve TAV Havalimanları'nda almış gözüküyor. Yakın zamanda da yine Migros, BİM, Ereğli, Garanti ve Kardemir'i paylarını arttırmış durumda. Bu noktada bir parantez açıp önemli olduğunu düşündüğüm bir açıklama yapmak istiyorum. Hocam diğer hisse senedi yoğun fonlar da benzer şirketlere yatırım yapıyor. Neden bu fon bu kadar başarılı olabiliyor diyenleriniz olacaktır. Arkadaşlar bazen rakamlardan çok arka plandaki strateji de önemlidir. Özellikle bu tür tematik fonlar kamuoyu desteğini arkasına alarak popüler olabilir ve özgül ağırlık kazanabilirler. Özgül ağırlıktan kastımız sosyal konulara önem vermesinden ileri gelebilir. Evet, şu sıralar bu fon çok başarılıdır tematik anlamda ama birkaç yıl sonra bir bakarsınız sosyal bir temayı merkezine alan yeni bir fon. Örneğin nedir bu sosyal temalar? Küresel ısınma, iklim değişikliği yahut genç girişimcilere yönelik kurulmuş bir fon olabilir. Engellilere yönelik politikalar üreten bir fon olmuş olabilir. İşte bu nedenle dünya gündemini yakından takip etmek gerekir.
Bakın fonun kuruluş tarihine dikkatinizi çekmek istiyorum. 8 Mart 2021 arkadaşlar. Yani fonun halka arz tarihi 8 Mart 2021 Dünya Kadınlar Günü'nde halka arz olmuş bir fon. Yani bu da aslında bir kampanya, bir tür lansman kampanyası gibi düşünebiliriz. Fonun yönetim ücretini merak edenler için %2 olduğunu söyleyelim. Bakın burada görüyorsunuz %2 civarında. Yine fon valörleri de diğer hisse senedi yoğun fonlarla aynı, T+1 ve T+2 alım satım için. Fonun risk seviyesini söyleyelim. Fonun risk seviyesi 6 arkadaşlar. Yani yüksek riskli. Son olarak da bakın grafiğimize bakalım. Son 3 yıldaki getirisini analiz edeceğiz bu kısımda. Yüzde 1237 arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum. Yani 3 yıl önce bugün 1 Haziran 2024, 3 yıl önce 1 Haziran 2021 civarında 100.000 TL'lik bu fondan alanın şu anda kapakta da gördüğünüz üzere 1 milyon 337 bin TL'si olmuş oluyor arkadaşlar. Bakın Euro'yu, doları, altını, BIST 100'ü, BIST 30'u, hisse senedi şemsiye fonunu geçmiş durumda. Hemen benim özel olarak hazırladığım Excel grafiğinde de detaylı olarak görelim. Bakın 3 yıl önce 100.000 TL'miz bugün itibariyle 335.000 olmuş Euro bazında. Dolarda 377.000 TL olmuş. Enflasyon 417.000 civarında. Yani 417.000 liramız olması gerekiyor ki 3 yıl önceki 100.000 liranın satın alma gücüne ulaşalım. Yani bu o anlama geliyor. Altına bakalım, 472.000 olmuş. Yani 3 yıl önceki 100.000 liralık altınımız bugün 472.000. BIST 100 endeksine yatırım yapsaydık şu anda 738.000 liramız olacaktı. BIST 30'da 767.000. Hisse senedi genel kategori şemsiyesine yatırım yaptığımızda 870.000 liramız. Ve işte IHK fonu, yani işte kadın hisse senedi yoğun fonuna 100.000 lirayla yatırım yapmış olsaydık bugün itibariyle 1 milyon 337 bin liramız oluyor arkadaşlar. Evet, bir de değer artışı Excel simülasyonunu yine merak edenler, yani kanalı yakından takip edenler bilirler. Bunları özellikle yerleştiriyorum ki insanlar bu tutarın nasıl bu şekilde getiri sağladığını görsün diye. Değer artış oranı 7,47 arkadaşlar. 100 bin liramız bu şekilde 3 yılda 1 milyon 337 bin liraya nasıl ulaşıyor? Bunu videoyu durdurup hareketlere bakabilirsiniz aylar itibariyle. Bu değer artış oranı ortalamadır. Kanalı yakından takip edenler bilir. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.